Doğal sayılarla toplama ve çıkarma işleminde tahmin. Doğal sayılarla toplama ve çıkarma işleminin sonucunu tahmin ederken sayılar en yakın onluğa, en yakın yüzlüğe veya en yakın binliğe yuvarlanır. Genellikle işlemleri yaparken neye göre yuvarlanacağı söylenir. Söylenmezse iki basamaklı sayılara en yakın onluğa, üç basamaklı sayılara en yakın yüzlüğe ve dört basamaklı sayıları da en yakın binliğe yuvarlayabiliriz. Arkadaşlar yuvarlama işleminde şöyle yapıyoruz. Bakın 48, buradaki 8'i görüyorsunuz. 5'ten büyük olduğu zaman yukarıya yuvarlıyoruz. Yani burası nedir? 48 50'ye yakındır. 40 ile 50 arasında 50'ye daha yakındır. 55 tam ortasıdır. 55 50 ile 60 arasında tam ortası olduğu için yukarıya yani 60'a yakındır. 248 bakın bu 3 basamaklı. 3 basamaklı olduğu zaman ne yapacağız? Bunu yüzlüğe yuvarlamaya çalışacağız. 248 200 ile 300 arasında kime daha yakın? 200'e daha yakın. Bakın 250'den yani tam ortadan aşağıda kaldığı için ne yapacak? 200'e yuvarlamış olacağız. 3651 bu da 4 basamaklı olduğu için binliğe yuvarlayacağız. 3000 ile 4000 arasında bakın 3500'e geçmiş. O zaman ne diyeceğiz? Bu 4000'e daha yakındır. 4000'e yuvarlayacağız. Bakın bunu şöyle yuvarlama yapacak olursak şöyle bir tepe gibi düşünelim. Şurası işte zaten 0 kendisi 1, 2, 3, 4. Burası 5 olsun. 6, 7, 8, 9 olsun. Yani sen böyle tepeye çıkıyorsun, çıkıyorsun. Tam 4'te kalıyorsun. 5'e gelemedin. Yani buraya gelemediysen sen bu tarafa doğru yuvarlıyorsun. Ama tam tepeye geldiysen bu artık tümseye geçmiştir. Bu tarafa yuvarlarsın. Tamam mı? Büyüğe doğru yuvarlarsın. 6, 7, 8, 9 olursa zaten yine bu tarafa doğru, büyüğe doğru yuvarlarsın. Bunu da gözünde canlandırın. Şimdi bakalım en yakın onluğa yuvarlayınız diyor. 58 bakın 50 ile 60 arasında bakın şu tümseyi hatırlayın şöyle. 8 burada bir yerdeydi değil mi? Yani 50 ile 60 arasında 60'a daha yakın diyeceğiz. Şuraya yazayım ki cevabı görün. 84 bakın tümseyi hatırlayalım. 4 bu tarafta kalıyordu. 80 ile 90 arasında 80'e daha yakındır. 188 bu 3 basamaklı olduğu için biz ne yapacağız bunu? 100 ile 200 arasında değerlendireceğiz. 200'e daha yakın olduğu için bu da 200'dür. Ama bir saniye onluk dediği için 200 demeyelim biz. 190 ile 180 arasında diyelim. Evet.
Onluğa diye yukarıda belirttiği için ne diyeceğiz? 180 ile 190 arasında 190'a daha yakındır bu. Evet. 124. Şimdi bu 120 ile 130 arasında 120'ye daha yakındır diyeceğiz. 209, 200 ile 210 arasında 210'a daha yakındır. 122, 120 ile 130 arasında 120'ye daha yakın. Evet. 501, 500 ile 510 arasında 500'e daha yakındır. 899 da 900'e daha yakındır. Artık yukarıya çıkmış bu. 125 tam ortadadır. 120 ile 130 arasında 130'a daha yakın diyeceğiz. 132, 130 ile 140 arasında 130'a daha yakın. 4326, bakın biz şuraya bakacağız, tamam mı? 26, 20 ile 30 arasında 30'a daha yakın. O zaman 4330'dur bu. 6548, 48, 40 ile 50 arasında 50'ye daha yakındır. Yani 6550'dir. 7134, bak 34, 30 ile 40 arasında 30'a daha yakın. 806, yani 8006, 8000 ile 8010 arasında 8010'a daha yakındır. Evet. 1215, 15 ile 15 yani 10 ile 20 arasında 20'ye daha yakındır. Yani tümsekten öbür tarafa geçecek. Öyle düşünün. 1220'dir. 1895 de bakın 95 ne yapıyor? Yukarıya gidiyor. Bu da çift sıfır olsa 1900'e gelir. Evet. Şimdi en yakın yüzlüğe yuvarlayacağız. 88, 0 ile 100 arasında 100'e daha yakındır. 98, 0 ile 100 arasında 100'e daha yakındır. 120, 100 ile 200 arasında 100'e daha yakındır. 150, bakın ne yapacağız? Tam ortasında olduğu için bu 200'e yuvarlanır artık. 749, 700 ile 800 arasında 49, 700'e daha yakındır. O zaman 700'dür diyeceğiz. 812, 800 ile 900 arasında 800'e daha yakın. 999 bu 1000 olur artık. 651, bakın 51, 50'yi geçtiği için, 650'yi geçtiği için bu 700'e yuvarlanır. 1566, yani 1500 mü 1600 mü? Evet, 1600 daha yakındır. 2845, yani 2800 mü 2900 mü? 2800'e daha yakındır. 7518, 500 mü 600 mü? 500'e daha yakın. 7500. 375, 300'e mi 400'e mi daha yakın? 400'e daha yakın. 7400 diyoruz. Evet. Geçtik. Şimdi binliğe yakın. Binliğe yuvarlayacağız.
Bakın bu 685 0 ile 1000 arasında 1000'e daha yakındır. 500 1000'e daha yakındır. 2541 2000 ile 3000 arasında 2500'ü geçtiği için evet 3000'e daha yakındır. Ortayı geçmiş çünkü. 7311 7000 ile 8000 arasında 7000'e daha yakındır. Yani 7500'ü geçmemiş. 8499 8000 ile 9000 arasında bak 8500 olsaydı 9000'e giderdi ama tam geçememiş. O zaman 8000'e geriye yuvarlayacağız aşağıya. Bunlara da bakalım. 8500 evet bu yukarıya yuvarlanır işte bu 9000 olur. 2600 2000 ile 3000 arasında 3000'e daha yakındır. 5249 5000 ile 6000 arasında 5000'e yakındır. Yani 5500 olsaydı o 6000'e giderdi. 12532 12.000 ile 13.000 arasında 532 bu yukarıya gider. Yani 13.000'e yuvarlanır. 11.825 bu da nedir arkadaşlar? 825 bakın 11.500'ü geçtiği için bu artık 12.000'e yuvarlanır. 15.200 bu 15.000'de kalır. 16.623 bu 17.000'e gider. Yukarıya yuvarlanır. 12.109 bu 12.000'de kalır. 14.499 14.500 olsaydı 15.000'e yuvarlanırdı ama bu 14.000'de kalır. 16.023 bu da 16.000'de kalır. 21.501 bu 21.500'ü geçtiği için bu 22.000'e yuvarlanır. Evet bakıyoruz. Güzel. Şimdi en yakın onluğa yuvarlandığında 120 olan en büyük doğal sayıyı bulunuz demiş. Şimdi buna bakacağız. Evet burada bakıyoruz en büyük doğal sayı bulunuz diyor. Şimdi 120'yi şöyle ortaya alırsak arkadaşlar 119, 118, 117, 116, 115, 120 yuvarlanır. Bir de 121, 122, 123, 124 de ne yapar? Burada 120 yuvarlanır. Burada en küçük 115, en büyük 124 bulunur. Bizden en büyüğü sorduğuna göre o zaman en büyük 124 bulunur. Cevabımız bu. Biz ikisini de göstermiş olalım. En yakın yüzde yuvarlandığında 500 olan en küçük doğal sayı. Yine 500'ü ortaya koyalım. Bakın yukarı doğru gittiği zaman en fazla 550 600'e gider. O zaman 549 ne yapar? En büyük 500'e yuvarlanan sayı olur. Aşağı doğru indiğimizde de bakın 450 500'e yuvarlanıyordu. 451, 452, 500'e. Ama 449 400'e gidiyordu. O zaman 450 en küçük 500'e yuvarlanan sayı. 549 da yine en büyük olur. Bu da 500'e yuvarlanır geriye doğru. En yakın binliğe yuvarlandığında 6000 olan en büyük doğal sayı bulunuz. İşte 6000'i ortaya yazalım. Bakın en büyük 6500 olursa ne oluyordu? Bu 7000'e gidiyordu. O zaman bir küçük 6499. Tamam mı? Şunu silelim. 6499 olursa ne oluyor bu? Geri 6000'e iner. En büyük bu olur. Çünkü 6500 olduğunda bu artık 7000'e yuvarlanıyor. 7000'e gidiyor bu. O yüzden bu. Bakalım. Evet, 6499 doğru. Geçelim. Şimdi yapılan aşağıda verilen işlemleri yaparken sayıları en yakın onluğa yuvarlayıp gerçek sonuçların farkını bulunuz. İşte en yakın onluğa yuvarlayın diyor. Tamamen. O zaman 48 nedir? Tahmin olarak yuvarlayacak olursak 50'dir. 25 nedir? 30'dur. Toplayacak olursak 50 30 80. Bir de gerçek sonucu bulalım. 8, 5 daha 13, 1 elde, 4, 2 daha 6, 7. Demek ki büyükten küçüğü çıkarıyoruz. 80'den 73 çıkarsa fark 7'dir. Bakıyoruz, doğru. 5625. Bunu yuvarlayacak olursak ve onluğa diyor. O zaman 5600 ne olur burası? 30 olur. 25 30'a yuvarlandı. 812'de 810 olur. Şöyle yine toplama var. 0, 4, 6, 8, 14, 1 elde. 5, 1 daha 6. Bunu toparlayalım. 5, 2 daha 7, 2, 1 daha 3, 6, 8, 14, 1 elde. Bu da 6437. Çıkartalım. Evet, 6440'tan 30'a çıkarsa 3 kalır zaten. Bu da bu. Bakalım. Evet, 3. 684 arkadaşlar 680'dir. 521 nedir? 520'dir. Bu da çıkartmaymış. Hemen çıkartalım. 0, 8'den 2 çıktı 6 ve 6'dan 5 çıktı 1, 160. Buradan da gerçek sonucu bulalım. 4'ten 1 çıktı 3, 8'den 2 çıktı 6, 6'dan 5 çıktı 1, 163. Yine 163'ten 160 çıkarsa ne kalır? 3 bulunur. Buna bakalım. 1269 nedir? 1270 olur yuvarlandığı zaman. 875 de 880 olur. Çıkartma yapıyoruz yine. 0, 17'den 8 çıkarsa ne kalır?
Burada 9 kalır. Burada kaldı 1. 11'den 8 çıkarsa 3. 390. Buna bakalım. 9'dan 5 çıktı. 5. 16'dan 7 çıkarsa 9. Burada kaldı 11. 11'den 8 300. 395'ten 390'ı çıkarıyoruz. Aradaki fark 5'tir. Nerede hata yaptık? 9'dan 5 çıkarsa 4 kalır. Evet. Şurada 4 kalıyor. Onu hata yapmışız. Bu 394. O zaman şurası da 394. Burası da 4 bulunur. Evet. Küçük bir hata yaptık. Hemen düzelttik. Bu da en yakın yüzde yuvarlayınız. Bir iki tanesini yapacağım. Geri kalanı ödev vereceğim. Bu da en yakın binliğe diyor. Çünkü bayağı zaman alacak. 684. Bu nedir? 700 olur değil mi? Yüzde yuvarladığımız zaman. 551'de ne olur? 600 olur. 551, 500 ile 600 arasında 600 olur. Topladığımız zaman 0, 0, 7, 6 daha 13, 1300 oldu. Bu da ne de 4, 1 daha 5, 8, 5 daha 13, 1 elde, 6, 7 daha, 6, 5 daha 11, 1 de elde 12. 1235, bu 1300. Aradaki farkı bulmak için büyükten küçüğü çıkarıyoruz. 10'dan 5 çıktı 5. Burada kaldı 9, 9'dan 3 çıktı 6, 12, 0, 0, 65 bulundu. Evet. Bunu da yapayım. Sonra geri kalan sizin. 1450 nedir? Bu 1500'e yuvarlanır. 780 de nedir? Yüzde yuvarlayacağız. Bu da 800 olur. Toplayalım. 0, 0, 3, 2. 2300. Bunu toplayalım. 0, 3, 1, 2. 2130. 2300'den 2130'u çıkaracağız. Aradaki farkı bulalım. 2130 pardon. 0, 10'dan 3 çıktı. 7. Burada kaldı 2. 2'den 1 çıktı. 1, 170 bakalım. Ben nerede hata yaptım yine? Buna vermiştik ama tamam. Kaçtan yapıyorum? 0, 3, 7, 4, 7, 11. 1 de elde 12. Evet, burası 2200. Şurası. Toplamada hata yapıyoruz bakın. Yorulduk galiba. Hemen burası da 70 bulunur. Evet, şu ikisi de size ödev olsun çocuklar. Bunları da siz yapın. Yine yüzdeye yuvarlıyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Bunu da çıkarıyorsunuz. Sonra aradaki farkı bulmaya çalışıyorsunuz. Bir de binliğe var. Ondan da bir iki tane yapalım. 6821 bu 6000 ile 7000 arasında 7000'e daha yakındır. 2418 2000 ile 3000 arasında 2000'e daha yakındır. Toplayalım. Ne yapar? 9000 yapar.
Şimdi buna bakalım. 1, 8 daha 9, 2, 1 daha 3, 8, 4 daha 12, 1 elde. 6, 2 daha 8, 1 de elde 9. Şimdi 9239'dan 9000'i çıkartalım aradaki farkı bulmak için. 9, 3, 2, 239. Evet, doğru. 7215 bu 7000 ile 8000 arasında 7000'e daha yakındır. 7500'ü geçmemiş. 3619 3000 ile 4000 arasında 4000'e daha yakındır. Topluyoruz. 0, 0, 0, 11.000. Buna bakalım. 5, 9 daha 14, 1 elde. 1, 1 daha 2, 3, 2, 6 daha 8, 7, 3 daha 10. 10.834. 11.000'den 10.834'ü çıkartalım. Evet, bunu aldık. 10'dan 4 çıktı 6, 9'dan 3 çıktı 6, 9'dan 8 çıktı 1. Burada vermiştik. Burada da 10 kaldı. 0, 0. 166 doğru. Bu ikisi de size ödev olsun yine çocuklar. Evet, son iki soru. 64, 475, 6520 işleminin sonucunu bulurken birinci toplanan en yakın onluğa, bunun onluğa, ikinci toplananı en yakın yüzlüğe, bunu yüzlüğe, bunu da en yakın binliğe yuvarlayarak tahmin ediyor. Tahmini sonucu bulunuz. Arkadaşlar 64 kime yakındır? 60'a daha yakındır. 475, 400 mü 500 mü? 500'e daha yakındır. 6521, 6000 mi 7000 mi? 7000'e daha yakındır. Çünkü 6500'ü geçmiş. Toplarsak 7560 bulunur. Bakalım. Evet, doğru. Evet, burada duracağız. Bu da son sorumuz. 5628, 2420 işleminin sonucu bulunurken eksilen en yakın binliğe. Bu eksilen arkadaşlar. Bu da çıkan. Bunu en yakın binliğe yuvarlayacakmışız. 5628. Şöyle yazalım. 5628 eksi 2420. Buna en yakın binliğe. Çıkanı da bunu da en yakın yüzlüğe yuvarlayarak tahmin ediliyor. Buna göre tahmini sonuçla gerçek sonuç arasındaki farkı bulunuz. O zaman şöyle alt alta yazalım isterseniz. Daha rahat buluruz. 2420. Şimdi en yakın binliğe yuvarlayacak olursak 5600 nedir? Bu 6000'e daha yakındır. 2420 de 2400 mü 2500 mü? 2400'e daha yakındır. Şimdi gerçek sonucu bulalım öncelikle. 8'den 0 çıktı 8, 2'den 2 çıktı 0, 6'dan 4 çıktı 2, 5'ten 2 çıktı 3, 3208. Buna bakalım. 0, 0, 10'dan 4 çıktı 6, burada kaldı 5, 5'ten 2 çıktı 3, 3600. Şimdi aradaki farkı bulmak için de 3600'den 3208'i çıkartalım. 10'dan 8 çıktı 2, burada kaldı 9.
Burada 5 kalmıştı. 5'ten 2 çıktı. 3, 0. 392. Bakalım doğru. Evet, gerçek sonuç, tahmini sonuç. Bu da ikisi arasındaki farkı bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyoruz. Diğer konuya geçmeyelim. Diğer konuya geçersek bayağı uzun olacak. Konumuz anlaşılmıştır umarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.